Yani biz Allah'ın emrini tutmaya kolları bir sıvayalım. Rabbimizin emrine muti' ve itaatkar olalım. Ne ikramlar hak bize ikram edecek, sınırı yok, haddi hesabı yok. Öyle ki yani hani hastanede hasta olur da genelde biz bu tipteyiz yani. Ruhumuza fazla yönelemediğimiz için, bedenimize fazla meşgul olduğumuz için melekut aleminden çok haberdar değiliz. Fakat yine de ne yapıyoruz? Büyüklerimizin sözlerine, Allah'ın ayetlerine Celle Celaluhu, Resul-i Ekrem'in hadis-i şeriflerine sallallahu aleyhi ve sellem ve onların yolunu bize öğreten evliya-i kiramın sözlerine kulak veriyoruz ya. Yine bereketler bizim üzerimize nazil oluyor. Gafletten belki anlamayabiliyoruz. Neye benziyor bu bizim halimiz biliyor musunuz? Komaya girmiş bir hasta. O adama ne yapıyorlar? Yiyeceğini, içeceğini veriyorlar. Farkında mı? Değil. Ama onları alıyor. Tadına varabiliyor mu? Varamıyor. Ama onun besleyiciliğini vücuduna alıyor yani. Biz bu mana aleminde Hakka doğru yönelişimizin tadını çok cüz'i alıyoruz yani. Yöneldikçe alıyoruz. Yönelmediğimiz noktalarda o emre ittibaımız var ya, bize yine o bereketi getiriyor. Fakat farkına varamıyoruz. Bu da bizim eksikliğimiz yani. Komaya girmişiz açıkçası. Komadayız. Çık komadan arkadaş. Çık komadan, nefsin ve şeytanın gaflet perdesini yırt önünden. Yırt. O zaman komadan çıkarsın. O zaman La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah dedi mi kalp böyle tabiri caizse patlayacak gibi olur. Taşacak. Bütün alemi saracak gibi olur. Allah dediğinde de öyle, hu diye çektiğinde de öyle. Kendinden geçersin yani. Ama gafletle yürüdüğümüz vakitte çekiyoruz bu zikirleri yine. Yine bereketi var. Yine bize komadaki hastayı besledikleri gibi tarikat ehli olanları besliyorlar. Ama tadını tam alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Tam farkına varabiliyoruz mu? Varamıyoruz. Allah farkına varmayı da nasip eylesin bizlere. Bu harika ibadetlerin ruhaniyetini yakalamayı da nasip eylesin bizlere Mevlamız. Gayret edelim, olur inşallah. Bu oruç ayında oruçlarımızı tuttuğumuz zaman nefsi ve şeytanı bayağı bir kenara almış oluyoruz. Şeytanlar zaten Allah'ın ikramıyla Zincirleniyor. Nefsi de en iyi terbiye eden şey açlıktır. Aç kaldık. Hele hele şu iftar vakitlerine yaklaştığımız zamanlar var ya, o zaman tamamen yani ruhumuzun şahlandığı anlardır. O vakitlerde sohbet dinle. O vakitlerde Allah'ı zikreyle. O vakitlerde yeni kararlar al maneviyatın için. O vakitlerde alacağın kararlar Hakk'ın istediği şekilde olur çünkü. Celle Celaluhu.